Evet, bu arkamda görmüş olduğunuz videoda arkadan itişli bir BMW'de zincirler önde olduğu için yorumlarda birçok insan dalga geçmiş. Normalde videoları savunmuyorum ama burada savunulabilecek küçük bir noktası var. Gelin size hızlıca açıklayayım. Tabii ki araç arka itiş olduğu için arka tekerlere zincir takmanın mantıklı olduğunu düşünüyoruz. Ki mantıklı da aracın itişini sağlayabilmek için, ama sorun şu. Araca yön veren ve frenlemenin esas bölümünü gerçekleştiren taraf ön taraf. Bu yüzden de eğer lastikleriniz gerçekten çok kötüyse bu araçta olduğu gibi arkaya takarsanız da bu sefer araca yön veremeyeceksiniz, duramayacaksınız. Daha tehlikeli bir durum ortaya çıkabilecek. Yani bunu yaptığınız zaman şunu göze alıyorsunuz. Aracınız yolda kalabilir ama en azından aracın kontrolünü sağlayabilirsiniz. Daha az tehlikeli bir durum gerçekleşmiş oluyor. Aslında bu yüzden de önden çeker araçlar ve tabii ki dört çeker araçlar bu tür zorlu kar koşullarında çok daha iyi bir performans sağlarlar. Önden çeken araçlarda hem tahrik önden hem de yön verme, frenleme önden olduğu için siz zincirinizi öne taktığınız zaman bütün işlevi görmüş olursunuz. Yine optimum olmaz arka lastikler bu kadar kötüyse ama yine de en azından yol alabilirsiniz. Arka itiş araçlarda tam tersi performanslı kullanımda aslında daha iyidir. Çünkü iş yükünü bölmüş olursunuz. Tahriği arkadan verirsiniz. Bütün güç arkadan verilir ve aracın yönlendirmesini ve durdurmasını ön tekerler sağlar yine. Bu sayede aslında iş yükünü öne ve arkaya dağıtarak daha iyi performansı, aracın bütün gücünü %100 kullanmayı daha iyi ortaya koymuş olursunuz. Dediğim gibi yani bu videoda insanların dalga geçmesini anlayabiliyorum ama bir yandan da aslında daha güvenli yöntem olan öne yine zincirleri takmayı seçmişler. Yapmaları gereken şey daha iyi bir lastikle yola çıkmakta, özellikle bu tür kötü koşullarda.